Günümüz Türkiye'sinin görüntüsü.
Evet, kesinlikle.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın.
Milli İstihbarat Teşkilatı, Hariciye Teşkilatı eski tabirle, şimdi Dışişleri Bakanlığı ama şey daha karizmatik değil mi?
Dışişleri Bakanlığı.
Hariciye Teşkilatı. Bak, Hariciye.
Peki Hakan Fidan'ın duruşu ve tamamen verdiği mesaj
Hakan Fidan duruşu. Tabii konuya hakim ki Hakan Bey de eski MİT Başkanı. İbrahim Kalın'la Halef Selefler. MİT Başkanı, Hariciye Vekili eski tabirle Dışişleri Bakanı ve Cumhurbaşkanı, Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan ve Mısır'da Türkiye, evet, şu an Türkiye'nin egemen karesi dış politikada, dünyada da Hakan Fidan'dan her büyük medya şirketi şu an randevu istiyor.
Türkiye'nin karesi diyebilir miyiz buna?
Al Jazeera'ya verdi, BBC istiyor, CNN International istiyor, ABC istiyor, Fox News istiyor ama bizdeki uyduruk Fox değil. Amerika'daki hepsi istiyor. İlk defa bir Türk Dışişleri Bakanı'ndan şu an benim bildiğim 14 görüşme talebi var. France TV5 derler. TV5 istiyor. RTL Almanya'dan istiyor. Bildiğimlerimi söylüyorum. İlk defa olan bir şey.
Hakan Fidan şu an zaten dünyada çok ses getiren bir bakan.
Yani daha önce Dışişleri Bakanları bizim Amerika'ya gittiğinde ben de gitmişliğim var. Ama Dışişleri Bakanı'nın ekibi olur. Onlar acaba çıkabilir miyiz? Ha, ne yapalım? Hani geçmişte, hani şimdi epey geçmiş diyelim. Örtülü ödenekten para bile ayrılır. Hani diyelim oranın bir programında bir 10 dakika bir demeç verse vardı ya, advertorial gibi.
Evet.
<laughs> Bunlar olurdu. Bizim yani İsmail Cem dönemlerinde falan Dışişleri Bakanı devlet bütçeden para verip orada senin gibi haber spikerlerinin programına çıksın. Ondan da ya Türk Dışişleri Bakanı tamam para için alırlar. 3-5 geyik soru sorarlar. Gel şimdi gazeteciler peşinden koşuyor. Yunanistan'da ne? Yunanistan'daki bütün kanallar peşinde. Tüm kanallar. Hatta geçen Yunan Dışişleri Bakanı biliyorsun ortak basın toplantısı yaptı.
Evet, evet.
Gazeteci dolu, bu ne ya dedi, sizde dedi dış politika bu kadar popüler mi dedi Atina'da.
Evet.
Hakan Fidan.
Evet.
Yunan Dışişleri'nin cevabı bunlar benim için değil senin için gelmişler dedi. Benim bu toplantılarında 3-5 kişi olur dedi. Yani böyle ilk defa olan bir şey bu. Bakın bunu beğenelim beğenmeyelim. Bu inanılmaz bir olay.
Evet.
Ve Ezgi çok güzel ki sen yakaladın.
Kesinlikle.
Çok güzel yakaladın. Gerçekten tüm dünyanın merak ettiği bir ülke oldu Türkiye. Ha bu demek değildir ki içeride sorunlarımız yok. İçeride sorunlarımız da var. Asgari ücretti bilmem neydi, oydu buydu, yeni doğan çetesi. Ama Suriye'yi diye bir şekilde Suriye'de bu devrimi yapabilmiş.
Colani bile ne diyor? Cumhurbaşkanı diyor aslında Esad'ın düşmesinden yana değildi diyor. Görüşme talep etti diyor.
Evet, evet.
Biz ona saygı duyduk diyor. İyi ki kabul etmedi, biz dua ettik kabul etmesin diye diyor. Ama Esad kabul etseydi de Tayyip Erdoğan'a uyacaktık. Tayyip Erdoğan'dan diyor onun dediğinden ayrılmayız diyor. Yani Colani mevcut de facto Suriye Devlet Başkanı. De facto Suriye Devlet Başkanı Tayyip Erdoğan'dan adeta amiri gibi bahsediyor. Türkiye'nin şu an geldiği nüfus bu. İnanılmaz bir güç, inanılmaz bir nüfus. Herkese Suriye'yi Türkiye'nin yeniden şekillendireceği konusunda uzlaşmış durumda.
Peki Sayın Kütahyalı, Türkiye-Mısır ilişkilerini nasıl değerlendirirsiniz?
Eskiden ne kadar kötüydü. Eskiden Sisi Tayyip Erdoğan'a saldırır, Tayyip Bey Sisi'ye darbeci der. Şimdi biliyorsun vize de almıyor. Milletin en çok gittiği yer Şarm El Şeyh, Kahire.
Evet, evet.
Atlıyorlar gidiyorlar. Eskiden oraya giden Türkler kapıdan döndürülürdü. Mısır konsolosluğundan vize varsa bile hayır derler. Biz Türkiye düşman ülkeyiz, istemiyoruz. Bu oradan buraya gelindi. Bu da önemli. Yani geçmişteki politikalarla tenkit edilebilir ama mühim olan bunları döndürebilmektir.